Yarenlerim, yoldaşlarım, son günümü yaşıyorum. Yarenlerim, yoldaşlarım, son günümü yaşıyorum. Daldan yetmiş meyve gibi bir yelese düşüyorum. Daldan yetmiş meyve gibi bir yelese düşüyorum.
Evet, Malatya Hekimhan ilçesi Davulgu mahallesindeyiz. Hakim bir noktadayız. Tarihi İpek yolları üzerinde olan bir yerleşim birimimiz. Küçük şirin bir mahalle. Ne yazık ki yakın bir gelecekte maden sahası içerisinde kalacak. Büyük olasılıkla da bu görüntüler sizin son izlediğiniz görüntüler olabilir. Ancak yatırımlar da devam ediyor sanki. Yeni evler yapılıyor. Yanımda Davulgu muhtarı var. Genç bir muhtar. Sanıyorum köyde kalan ender gençlerden birisi.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle mahallemize.
Nasılsınız?
Biz teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Biraz kendinizden söz eder misiniz? Kimsiniz?
Ben Sadık Güler, 35 yaşındayım. Yaklaşık 20 yıldır köyde yaşıyorum, ikamet ediyorum.
Hı hı.
Çiftçilikle, hayvancılıkla uğraşıyorum. Yanı sıra muhtarlıkla uğraşıyorum.
Öyle.
Genç bir muhtarsın.
Evet.
Zorlukları var mı muhtarlıkta genç olmanın?
Tabii oluyor bazen.
Peki ciddiye alınmama durumu var mı?
Yok, kesinlikle öyle bir sıkıntı olmuyor.
Şeylerden, bürokrasiden.
Yok, tam tersine daha hoşnut oluyorlar. Yani daha iyi ilgi gösteriyor o konuda genç olduğumuzdan dolayı.
Peki köyünün problemleri ne? Neler var? Ya da nelerle uğraşıyorsun köyle ilgili?
Köyle ilgili sorunlarımız, yol konusunda sorunlarımız var. Su konusunda arazilerimiz susuz arazi. Susuz olduğundan dolayı kayısı veyahut da ceviz ağacı dikimi yapamıyoruz. İçme suyunda da sıkıntı yaşıyoruz.
Peki ceviz yok, kayısı yok. Geçim neyle sağlanıyor? Ne ekip biçiyorsunuz?
Geçim şu anda emekli insanlarımız daha çok o yönden maaşlı ama yine de yanı sıra tarımla, hayvancılıkla uğraşan köylülerimiz var.
Maaşlı. Kaç hane köyün?
50 civarında.
Nüfus olarak
Nüfus olarak 65 vatandaşımız var burada.
burada yaşamını sürdürüyor.
İkamet eden, evet.
Az önce girişte dedim ki burası maden sahası içerisinde kalacak. Herhalde son görüntüler olacak dedim.
Evet.
Acaba katılıyor musunuz? Var mı? Öyle bir şey olabilir mi?
Bilmiyoruz ileride ne olur ne gösterir bilmiyoruz ama şu anda 2 kilometre karelik bir alanda yaşayacağız maden sonrasında.
O kadar daraldı.
Evet.
Yani.
Evet, 3 yani tam olarak bilemiyorum ama 3 veya 2 kilometrelik bir alanda yaşayacağız.
Peki istimlak edildi arazilerinizin önemli bir kısmı.
Evet, büyük bir kısmı istimlak edildi. Sona gelindi istimlakta.
Peki bu arazilerini verenler istimlak sonrasında ne yaptılar? Ne yapıyorlar? Köyde yaşamıyorlar galiba.
Köyde yaşamayan, evet yaşamıyorlar. Çoğu da yani ama 9 ev varız şu anda kışın kalan. Onun dışında gurbetçi ağırlıklı bir köyüz.
Diğerleri parayla beraber şehirlere gittiler.
Evet.
Ya da oradalardı en azından.
Ya oradalardı, evet.
Peki. Hayat zor mu köyde?
Tabii zorluklar da oluyor.
Bulunduğumuz yer ne? Neresi?
Burası Taştepe.
Taştepe. Köye hakim bir yer.
Köyün evet hakim noktalarından bir tanesi.
Evet, gerçekten şirin bir mahalle. Yolunuz düşerse Hanyolu bölgesini gezmenizi öneririm. Hanyolu bölgesinin önemli yerleşim merkezlerinden birisi Davulgu. Evet, güzel, görülmeye değer. Sıcak kanlı insanları var. Havası temiz. Acaba ne kadar bu temizlik sürer bilemiyoruz. Zaman bize gösterecek. Burası Oyak
Ha, oradan yol gelmiyor mu?
O derenin şeyi.
Erdemir maden sahası, atık barajının yapılacağı bölge. Evet, geniş bir alanı kapsıyor.
Ya bizim köylerimize ait.
Peki buraya atık barajı yapıldığında suyu nereden çekecekler acaba?
Bize söylenen Çimik bölgesine baraj yapılacağı, oradan buraya boru hattıyla getirileceği.
Getirecekler. Peki bu arazilerin tamamı kullanılmaz hale gelecek.
Tabii ki.
Atık barajı altında kalacak.
Evet.
Peki karşı tarafta sizin yeriniz var mı?
Karşı tarafta da bizim arazilerimiz kalıyor. Biz şirket yetkililerine arazilerimiz nasıl gideceğimizi sorduğumuz zaman işte fedakarlık yapmamız gerekildiğini, buradaki insanların iş sahibi olacağını, bu yönden dolayı da fedakarlık yapmamız gerektiğini söylendi.
Peki bir şey sorayım. Senin köyünde kaç kişi çalışabilecek, madende çalışabilecek var?
Hiç kimse yok şu durumda.
<laughs> Peki nasıl iş sahibi olunacak?
Bilmiyorum işte orasını. Yani şu anda yani mesela yaşı durumuyla en uygun benim.
Evet.
Ben de çalışmıyorum madende.
Yani geniş bir alanı tamamıyla kapsıyor.
Evet, kapsıyor.
Davulgu arazilerin herhalde 3'te 2'si gidecek gibi geliyor.
Tabii tabii.
Diğer taraftan da var, değil mi?
Diğer tarafta da var arazilerimiz.
Peki bu araziler başka şekilde değerlendirilemez miydi yani? Hayvancılık olsun, tarım olsun.
Biz yıllardır değerlendiriyoruz.
Evet, yıllardır burada.
Buradaki insanlar şehre gitmeden önce, şu anda şehirdeler birçoğu ama buradan geçimini sağlıyordu.
Evet.
Bu coğrafyada büyüdüler, bu coğrafyada okudular, eğitim gördüler. Bu toprakların sayesinde hayatlarını idame ettirdiler.
Devam ettirin.
Nasıl çekim yapacağım?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Vallahi iyi, güzel.
Kendinizi tanıtır mısınız amcam?
Ya kendimi ben de Mehmet Ali Güler, demir çelik işçisiyim.
Adın ne?
Elif Güler.
Sen Kınıklı mısın?
Kınıklıyım.
Ne zaman oldu buraya geleli?
O 50 seneyi geçti. <laughs>
He, eşin değil mi?
Eşim tabii.
Peki nasıl geçti hayat Davulgu'da?
<laughs> Aman işte geçti.
Hep burada mı kaldın?
<laughs> Burada da kaldım. Uşaklarımın yanına da gittim işte.
Kaç çocuk büyüttün?
6 tane çocuk büyüttüm. Biri öldü.
Başın sağ olsun. Allah rahmet etsin.
Sağ ol.
Abla merhaba.
Merhaba.
Adın ne senin?
Nazmiye.
Hangi köydensin Nazmi abla?
Davulku.
Davulgu. Ne yapıyorsun burada?
Keçi yayıyoruz.
Sen mi otlatıyorsun keçileri?
Bazen.
Kaç tane keçin var?
24.
24 tane. Nasıl gidiyor çobanlık?
İyi iyi. İdare edersin. Çok sıcak.
Sıcak. Peki hayat nasıl geçiyor Davulgu'da abla?
İyi ya işte. İyi geçiyor. İdare eder.
Keçiler sütünü sağıyorsunuz.
Evet.
Peynir falan yapıyorsun.
Peynir, çökelek işte.
Satıyor musunuz?
Yazın satıyoruz da şimdi kendimize kaldı.
Kendinize mi? Peki.
Gurbetçilere.
Zor değil mi? Yani.
Ya bir zorluğu yok, yaparsın.
He. Keçilerin peşinde koşmak zor değil mi?
Yok ki bizim keçiler akıllı öyle değil. Bırak senden gezer.
Öyle mi? <laughs> He. Peki bu çocuklar kim?
Torunlarım.
Torunların. Hele bir gel hele. Gel bakayım.
Sen geç.
Gel şöyle. He.
Adın ne senin? Bana dön. Heh.
Hüseyin.
Hüseyin. Sen ne yapıyorsun burada?
Dava.
Davar yayıyorsun. Senin de keçi var mı? Köyde mi yaşıyorsun, şehirden mi geldin?
Dan.
Şehirden geldin. Anaokuluna gidiyor mu? Bana dön bana Hüseyin. Bana dön. Gitmiyor mu anaokuluna? Peki. Öbürü kim?
Bana kardeşim yok.
Gel bakalım buraya.
Kendisi.
Ay, koşarak geliyor. Merhaba. Adın ne senin? Hem baksana, adın ne senin?
Çınar.
Çınar, sen ne tatlısın böyle.
Tam.
Çınar utandı. <laughs> Ben de peşinden gideyim Çınar'ın. Abla nasıl gidiyor hayat Davulgu'da bir bayan olarak?
Ya iyi, biraz iyi, biraz kötü, biraz perişan, iyi yani, idare eder.
He.
Hayat bu yani.
Başka yerden gelin gelmedin. Buralı mısın kendin?
Ben aslen Dereköylüyüm.
Dereköylü'den buraya geldin.
Evet.
He, peki. Her gün sen mi geliyorsun çoban?
Yok, ben iş olduğu zaman Hekimhan'a gitti kendisi. Ben bugün geldim.
He. Peki. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Herkese selam söyle olsun şöyle. Basar.
Baş üstüne. Size de kolay gelsin.
Oldu. Size de oldu.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Abla kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne yapıyorsun orada? Ne pişiyor?
Peynir kaynatıyorum.
Peynir kaynatıyorsun. Keçi mi, inek mi?
İnek peyniri.
Buralı mısın sen?
Ben Konaktepe'liyim.
Konaktepe'lisin, burada evlisin.
Evet.
He. Konaktepe nerede?
Konaktepe Bahçedamı, Göğebahan, Kuluncağın köyü oluyor.
Kuluncak'ta. Peki. Kolay gelsin sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi merhaba.
İkram ederim.
Geçmiş olsun.
Başım değil.
Merhaba hanımlar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol.
İyiyiz.
Abla kendini tanıtır mısın bize?
Kendim.
He, kimsin?
<laughs> Adım Fatma Güler.
Adın ne? Fatma Güler, halam buralı mısın? Burada mı yaşıyorsun?
Buralıyım, ha buralıyım.
Hep burada mıydın? Doğma büyüme
Doğma büyüme buralıyım.
Peki. Teyzem senin ismin ne?
Benim ismim tamam.
Soyadın ne?
Güler.
Güler.
<laughs> Yok yok.
Akraba mısınız?
He, akraba yok.
He.
Akraba yok, akraba yok yok diyeyim. Niye
He, akraba.
He.
gel?
Aha.
Bibimin gelini.
Komşusunuz da aynı zamanda. He.
Güneyde.
Orada da Emmidaş.
He.
He.
Orada da o açıdaydık biz. İkimiz bir yerden geldik.
Soyadım, kızlık soyadım Kırıcı, burada Güler.
Kaç yaşındasınız? Sorması ayıp.
Valla 88 varım.
88 varsa.
90 değil tamam 90 yoktu durum ki.
Kuzey Güney 90'ım.
Yok anam yok 90 değil.
Yok yok.
Maşallah, Allah sağlıklı uzun ömürler versin daha.
Şey sağlığım yok kurbanım. Platin iki tarafım.
Sağlığı yok. Öyle mi? Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sen
Onlar bu sancı veriyor bilmiyorum neydiyse.
Abla sen kaç yaşındasın?
Ne bileyim, 75 var mıyım Fatma?
Vallahi ne bileyim ben bilmiyorum.
Vardırım 75. He.
75 falan varsın.
He, 75.
Kaç tane çocuk büyüttün?
Ben mi?
He.
4.
4 tane.
4 tane çocuk, 2 oğlan 2 kız.
Yanında var mı kimse?
İkisi yanımda, bir aşağı Ankara'daydı, geldi taşındı buraya.
He, buraya yerleşti.
Bir de burada yerli, bir de Sadık var torunum yanımda.
He.
Ha, muhtar bunun torunu.
Mıhtar.
Muhtar.
Evet.
Muhtar sen ninesisin muhtarın.
He, ninesi. Hı hı.
He, peki.
Nine.
Sen kaç çocuk büyüttün?
Ben 5 tane. 4 oğlan bir kız.
5 tane. Var mı yanında kimse?
He, iki ikizlerim var.
<laughs> Tamam ulan birisi.
He.
He.
<laughs> Az önce bir şey yapıyordun. Ben buradan gördüm. Ne yapıyordun öyle elinde?
Ha. Elimde çarşaf sokayım ki.
He.
Çarşaf <laughs> yapam. İkizler, bir sakat oğlum var.
He.
Ona
Geçmiş olsun.
Ne
sağ olasın.
Şifa versin Allah.
yapıyorsun?
Çarşaf kız şeyine, döşeğine çarşaf var. Onu sokayım.
He, onu söküyorsun.
Hı hı.
Peki.
He.
Nasıl geçti Davulgu'da hayat?
Ama işte iyi kötü geçti.
Ama
Küçük bir yer. Sıkılmadınız mı burada? Hiç şehre gitmiyor musunuz?
Yok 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 gitmedim.
Tamam mı?
Şehir yok. Bizim tamamına benim şehir
He.
bizim şey yok.
yok. Gittik geldik yani çoluk kızımın yanına, oğlumun yanına gittim yani.
He, gittiniz geldiniz.
Hı hı.
Peki. Sen gittin mi hiç?
Ara sırayla uşakların yanına gittim.
He.
İki oğlum var Ankara'da.
He.
Onun yanına gittim yani gittim. Doktora gittim.
Peki.
He, hı hı.
Doktora gittin. Sende de sağlık problemleri mi var?
Hem de nasıl? He, bel fıtığı var sağ tarafımda.
Hı.
Midem, guatr var.
Çok çalışmaktan mı bel fıtığı acaba?
Çok çalışan da oluyor,
Valla benim kaymış dedi doktor.
Bel kayması olmuş.
çalışmayan da oluyor.
Hı.
He, he,
Tabii korkarım.
Yaşıyor mu eşin?
çalışan da var. Yok yok. 4
He.
Öldü.
sene oldu.
Sizin abla?
Benim de 6 ay oldu öyle.
He,
Başını sağ olsun. Allah rahmet etsin.
Sağ ol, siz sağ olun.
Mekanı cennet olsun.
he, he.
Sağ ol.
Hanginizin sesi güzel?
Ben sesimle yok.
<laughs> Senin sesin güzel mi?
<laughs> Sesimle
Bilmiyorum daha, bilmiyorum sesimden ne kadar.
Bir deneyek mi bir? Bir türkü bir şey söyle, ne bileyim,
Bir ne çağıracağım bir şey.
yok vallahi ben.
çocuklar göre işte bak.
Yok
Ha, ne bileyim
He.
bir şey yok.
ne söyleyeceğim bilmiyorum.
Ne bileyim işte
Sanatçı de. <laughs>
Davulgu'da ne söylenirse.
Benim adam derdi ki inek sağarken türkü söyle derdi. Hiç ben türküyü bilmeyeyim derdim. Türküyü
Söylüyordun ama o yokken. Doğruyu söyle. Heh, söylüyordun değil mi?
söyleydim. Ara sıra söyleysin her bir dağlara
He, ne söylüyorsun?
Aha.
giderken.
Kuzu yayarken, oğlak, değil mi?
He,
He.
Gittin mi?
he.
Çobanlık yaptın mı?
Dağlar seni delik delik delerim delerim. Kalbir alır toprağın elerim aman aman elerim. Ben bir kara koyun, ben de bir kuzu bir kuzu. Ardın sürem eler meler gelirim oyo gelirim. Ümitsüz dağlar gelirim.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı bana?
Canın sağlığı.
Ne canınızın sağlığı, sağ olun.
Sağ ol aya.
Çok teşekkür ettim size. Neydik?
Sonra selam söyleyek mi uzaklara?
He. He, çocuklarıma, Zekeriya'ma, Zekay'ıma,
He, selam söylüyor. Selam söyleyeyim ha. Ha, hepine de selam.
Ankara'dalar.
He.
He, kardeşime
Özgür'e, Şehriban'a,
Peki.
selam söylüyorum.
Ellerinizden öpmüşüm.
Rukiye.
He.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin size.
Sağ ol kurbanım, sağ ol.
Oldu size de sağ olun.
Görüşürüz.
Siz de bizim için
Eyvallah.
Görüşürüz.
geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
He.
Muhtarım tekrar merhaba.
Merhaba.
Köyü dolaştık sizinle beraber.
Evet.
Güzellikleri gösterdiniz. Teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Bizleri burada ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim.
Peki dışarıdan gurbetçiler köye destek oluyor mu? Ya da köyün ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar yapıyorlar mı muhtarım?
Evet, yardımcı oluyorlar.
Özellikle bu maden sürecinde.
Yardımcı oluyorlar o konuda. Bizlere destekler sunuyorlar sağ olsunlar.
Öğrenciniz var mı muhtarım?
Öğrencimiz yok. Öğrencilerimiz yani aileleriyle beraber şehre gidiyorlar.
Çocukları okutmak için şehire gidiyorlar.
Evet, çocukları okutmak için.
Daha önceden Hasançelebi Lisesi açıkken buradan öğrenci geliyordu. Ciddi anlamda.
Geliyordu evet.
Orada ev tutup oturuyorlar. Şimdi anladığım kadarıyla ortalama yaş burada yüksek.
Aynen o şekilde.
Ha, çok.
Evet, şu anda yaşlı nüfusa sahibiz.
Evet, gezip görünce bir genç olarak sizi gördük.
Evet,
<laughs> Peki muhtarım çok çok teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ederim.
Evet, sofranızı açtınız. Köyünüze kabul ettiniz. Her şey için teşekkürler.
Çok sağ olun. Helal olsun, helal hoş olsun.
Görüşmek üzere. İyi günlerde görüşmek üzere muhtarım.
İyi günler, sağ olun. Tekrar bekleriz.
Sağ olun. Eyvallah.
Kimisine yoldaş dedim, çoklarına kardeş dedim. Kimisine yoldaş dedim, çoklarına kardeş dedim. İyilikten kemlik gördüm, işte buna şaşıyorum. İyilikten kemlik gördüm, işte buna şaşıyorum. Her sabahın sonu akşam doğduğuma oldum pişman. Her sabahın sonu akşam doğduğuma oldum pişman. Devran eder bitti yaşam, ufuklardan kaçıyorum. Devran eder bitti yaşam, ufuklardan kaçıyorum.